Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine korku atölyesi izliyoruz. Bu başka, Lilith'in korku atölyesi değil de bu başka. O zaman başlayalım videomuza.
Daha önce hiç uyumakla ilgili bir sorununuz oldu mu? Ya da uyku felci, yani karabasan olarak tabir edilen şeyi yaşadınız mı? Yaşamadıysanız gerçekten çok şanslısınız. Çünkü gerçekten korkunç bir deneyim. Neredeyse her gün uyku felci yaşıyorum. Uyanıyorum, gözlerim açılıyor ancak hiçbir yerimi hareket ettiremiyorum. Hareket edemediğim zamanlar çeşitli halüsinasyonlar görüyorum. Mesela dün gece kendimi bana bakarken gördüm. Çok korkunç ve garip bir histi açıkçası. Uyku felci deneyimim sona erdiğinde genelde kan ter içerisinde kalıyordum.
Vay, ben de olsa altıma sıçarım oyun.
Geçen günlerde doktora gittim. Rahat bir şekilde ve derin bir uykuya dalmam için bana melatonin hapı verdi. Ayrıca yaşadıklarımı anlattım. Doktor bir şeye çok stres yaptığımı, bu yüzden uyku felcini deneyimlediğimi söyledi. Oysa ki hiçbir şeye stres yapmıyordum. Aslında uyku felci yaşamamın sebebinin yeni evim olduğuna karar vermiştim. Öğrenci olduğum için param çok az. Bu yüzden bu eski evi aldım. Garip bir şekilde satıcı bu evi bana ucuza satmıştı. O gün salondaki kanepede televizyon izlerken uyuyakalmıştım. Doktorun verdiği hap beni o kadar çok rahatlatmıştı ki anlatamam. Aylar sonra ilk defa verimli bir şekilde uyuduğumu hissettim. Evet, galiba nazar değdirdim. Yine uyku felci yaşıyordum ama bu sefer uyanmamın sebebi bir sesti. Sesin kaynağına doğru baktığımda yanımda duran sallanan sandalyenin sallandığını fark ettim. Yaşlı bir kadının saçlarını gördüm. Kadın duvara doğru bakarak sandalyeye oturmuştu.
Ama çok korkunç.
Halüsinasyon o kadar çok gerçekçiydi ki bir anda evime gizlice birisinin girdiğini bile düşündüm. Kendime tekrar geldiğimde bunun bir halüsinasyon olduğunu fark ettim.
Çok korkunç.
Bu olayı yaşadıktan 3 gün sonra arkadaşım Ed evime geldi. Beraber futbol maçı izleyip içmiştik. Ancak Ed birazcık fazla kaçırıp sarhoş oldu.
Lan.
Onu bu halde evine yollayamazdım. Yanımda uyumasına izin verdim. Ve yine uyku felci yaşamak üzereydim.
Ne içtiniz ki?
Ve gözlerim fal taşı gibi açıldı. Yüzümün dibinde yaşlı ve korkunç bir kadın vardı.
Aa, lan.
Bağırmak istedim ama bağıramadım. Gözlerimi kapatmak istedim ama gözlerimi de kapatamadım. Kadının saçları yüzümün etrafını sarmıştı. Ama kendimi rahatlatarak bu gerçek değil, bu sadece bir halüsinasyon dedim içimden. Bunun gerçek olmadığını mı düşünüyorsun?
Lan. Senin gülüşüne ya.
Nasıl yani? Benim içimden söylediğim şeyi kadın nasıl duymuştu?
Ne biçim gülüyor?
Dehşetle kadına doğru bakarken kadın arkadaşım Ed'e doğru yürümeye başladı. O anda hiçbir şey yapamadım çünkü buz kesilmiştim.
Ah ne güzel. O bayağı kaçırmıştı.
Ed sakince uyurken kadın kocaman ağzını açtı ve Ed'in kafasını ağzının içine soktu.
Lan.
İçten içe çığlık atsam da kimse duymuyordu.
O bakınca.
Ta ki o sırada alarmım çaldı ve korku içinde uyandım.
Kuru basan, kuru basan desen değil.
Ed yanımdaydı ve şaşkın gözlerle bana bakıyordu. "Ne oluyor be kardeşim?" dedi Ed. Korkuyla ağzından sadece şu çıktı. "O kadın buradaydı" dedim ve bayıldım. Uyandığımda hastanedeydim. Doktorlar uyku sırasında panik atak geçirdiğimi söylüyorlardı. Evde garip şeyler olduğunu sezdiğim için evi satın aldığım adamla görüştüm. Bu evin eskiden yaşlılar için bir akıl hastanesi olduğunu öğrendim. Sallanan sandalyede oturan gerçekten manyak bir kadın varmış. Bütün yaşlı hastalar bu kadından korkuyormuş. Hatta kadın yeni doğmuş bir bebeği yemeye bile çalışmış. Uyku felci sırasında sallanan sandalyede gördüğüm kadın demek ki o kadındı. Bu olayı öğrendikten sonra evi sattım.
James kırıldı. Aha.
Herkese merhaba, ben Michael.
Arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Hepinize bay bay. Burada Crack Feeling'miş herhalde. Neyse. Görüşürüz. Bay bay. Burada <clears throat> söylemeyi unuttum. Like ve abone olmayı. Abone ve like atmayı da unutmayın sakın.